27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü birçok yerde farklı etkinliklerle kutlanıyor.
Daha önceden İzmir'de tiyatroyla uğraşıyordum. 4 yıldır Şanlıurfa'dayım. Şanlıurfa'ya geldikten sonra tiyatro yapacak bir yer bulamayınca kendim Mavi Sanat Topluluğu'nu kurdum.
Tiyatrodan mahrum kitlelere ulaşmak. Zaten kendimiz gönüllü tiyatrolar olduğumuz için her kesime, özellikle devlet okulları olsun, ondan sonra tiyatrodan uzak her kesime ulaşmaya çalışıyoruz.
Dünya Tiyatrolar Günü nedeniyle yurdun birçok noktasında tiyatro oyunları sahnelenirken Edessa TV olarak mikrofonlarımızı tiyatro sanatının emekçilerine uzattık.
Kendi imkanlarımızla bizim için her yer prova yeri şeklinde bir prova slogan atıyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz arkadaşlarla.
Mavi Sanat Tiyatrosu kurucusu ve yönetmeni Faruk Bardakçı konuyla ilgili tiyatro yapacak yer bulamadıklarını ve bu alanda yeterince destek alamadıklarını ifade etti.
Kendi imkanlarımızla emek harcıyoruz. Oyunlarımız çıktıktan sonra genelde ilk oyunlarımızı tiyatro izlemeye gelemeyen kitlelere ulaştırmak hedefimiz. Cezaevlerinde falan oyunlarımızı sergiliyoruz. Şu an pansiyonu olan okullara gitmeye çalışıyoruz.
Mavi Sanat Tiyatrosu'nda 3 yıldır tiyatro oyunu sergilediklerini belirten tiyatro sanatçısı Gülbahar Arslan, Şanlıurfa'da tiyatroya yeterince değer verilmediğini belirtti.
Urfa'da yeteri değer verilmiyor. Bunu da zaten 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nden anladık zaten. Hani normalde bu şekilde durmaması gerekiyordu. Dün kutlanmadı ve bence birçok etkinlik yapılabilirdi bu alanda.
Dünya Tiyatro Günü'nün tiyatrocular için özel bir gün olduğunu ifade eden tiyatro sanatçısı Hasan Ocakoğlu, sahnelerimiz hep olsun, ışıklarımız sönmesin, perdelerimiz kapanmasın diyerek düşüncelerini dile getirdi.
Gene geçmez. Geçer mi? Yok. Geçmez. Bir daha böyle kaldıramam kendimi. Allahu Ekber.
Bizim için özel bir gün, güzel bir gün. Sahnelerimiz hep olsun, ışıklarımız sönmesin, perdelerimiz kapanmasın diyorum. Şanlıurfa zaten sanatıyla, tarihiyle kadim bir şehir. Sadece şimdi değil, eski dönemlerden bugünlere de her zaman Urfa'nın sanata ilgisi hep olmuştur. Tabii ki biz halkın bize olan ilgisinden, talebinden, sevgisinden çok çok memnunuz. Bizim salonlarımız her oyundan bir saat önce doluyor.
Oyun bittikten sonra insanlar bizimle tanışmak için bekliyorlar. Yani ne zaman oyunumuz olsa bizi hiç yalnız bırakmadılar. Burada hazır yeri de gelmişken bizler de Şanlıurfa halkına, Şanlıurfa'da yaşayan insanların bizlere vermiş olduğu destekler, ilgi alakadan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Tiyatro hayatın bir sahnesidir diyen Ümran Bilim de tiyatroculara teşekkür ederek duygularını dile getirdi.
Tiyatro bir hayatın sahnesidir. Bize de orada hayatımızı sahneliyorlar. Ve hakikaten onların emekleri çok büyük. Biz onlara teşekkür ediyoruz. Hayatımızı sahneledikleri için teşekkür ediyoruz. Ve tüm tiyatrocu arkadaşlarımızın 27 Mart Dünya Tiyatrocular Günü'nü kutluyoruz.
Babaya rahmet TV.
Kardeş. Bana.
Sen kimsin?